Yani okutmayalım diyorsun, öyle mi?
Evet. Eczacılar sıkıntıda, ilaç sektörü sıkıntıda.
Bugün bir eczane açmaya kalksa ne kadar mal olur? Bu haftaki konuğumuz Eczacılar Odası Başkanı Mürsel Yalbuzdağ.
Bana bu iyi geldi, sana da bu iyi gelir. Halbuki doktor o hastanın kendi hastalığına göre, o hastanın hastalığına göre vermiş. Sana göre belki olmayacak.
Gereksiz yere ilaç alımı var mı hastalarınızda?
3 numarayı vur, protestomuz görülsün.
Yok, yok başkanım, ben 3 numaraya vurmuyorum. Merhabalar. Ahmet Uluçay'la Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Eczacılar Odası Başkanı Mürsel Yalbuzdağ. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Başkanım, eczacıların problemlerinden dolayı saçımı 3 numaraya vur dedin ama protesto etmek için ben buna izin vermedim. Ne diyorsun?
Ahmet'im, hep eylemdeyiz biz zaten. Eylemimiz hiç bitmiyor. Eczacılar sıkıntıda, ilaç sektörü sıkıntıda. Biz de bir çıkacak yol alıyoruz Türkiye'nin bu sıkıntı durumunda. Ama ne yazık ki yetkililer bir çözüm bulamıyorlar. Onun sıkıntısını yaşıyoruz.
Yani 3 numaraya vursak yerine gider mi?
Mahatma Gandhi tuz yürüyüşü vardır onun. Bir yürüyüşe başlamıştı. Ya biz yürüyüşe başlayacağız ya sakal bırakırlar. Ama Kes Tıraşı programındayız. Ahmet'im 3 numarayı vur, protestomuz görülsün.
Yok, yok başkanım, ben 3 numaraya vurmuyorum. Başkanım, bir önceki programımızda çocuklarımızı eczacılığa okutalım mı dediğimde hayır okutmayalım dediniz. Yine katılıyor musunuz? Bu soruyu tekrarlıyorum. Çocuklarımızı eczacılığa okutalım mı?
Şimdi geçtiğimiz Haziran ayında bir eylem yaptık. Eczacılık fakültelerinin kontenjanları azaltılsın diye. Eczacılık fakültelerinin kontenjanları azaltıldı ama yeterli değil. Yine 4500'den 3500'e düştü diyebiliriz. Bu 3500'e düşmesinin sonucunda da kamunun çalışacak alan yaratması lazım. Biz hastalarımıza hizmet etmek istiyoruz. Özel hastanelerde hala eczacı açığı var. Eczanelerde eczacısız sağlık hizmeti, ilaç hizmeti veriliyor. Kamu hastanelerinde yine meslektaşlarımız çalışabilirler. Oralarda ne yazık ki yeterli çalışamıyorlar. Özellikle deprem bölgeleri için düşündüğümüzde, baktığımızda bir deprem ülkesi olduğumuzu unutmadan afet eczacıları yapıp afette görev alacak eczacıların da kamuda yer alması gerekiyor ve daha birçok alanda istihdam yaratılması lazım ama ne yazık ki bunların hiçbiri gerçekleşmiyor. O yüzden umutsuzuz.
Ben açık soruyorum. Okutalım mı çocuklarımızı, okutmayalım mı eczacılığa?
Eczane eczacılığı için değil ama bilimsel anlamda bizim bilim adamına ihtiyacımız var. İlaç moleküllerini araştıracak, yeni ilaç geliştirecek eczacılara ihtiyacı var bu memleketin. Çünkü dünyadaki tüm ilaç şirketleri Türkiye bütçesinin de üstünde bütçeler araştırma geliştirmeye ayırarak yeni molekül yapmaya çalışıyorlar. Think tank grupları var özellikle. Bunlar binlerce molekülden bir molekülü ilaç olarak bulmaya çalışıp dünyaya, insanlığın hizmetine sunmaya çalışıyorlar.
Ve ülkemizde o kadar çok geniş bir bitki florasına sahip, özellikle Adana endemik bitkiler açısından o kadar zengin ki bu bitkilerin araştırılıp yerel anlamda hangi neye iyi geliyor, ne yapıyor, hangi etken maddesi faydalı, onların araştırıp bilime sunulması lazım, insanlığa sunulması lazım. O zaman bir katma değer yaratmış oluruz ve eczacıların değeri anlaşılmış olur. Devlet eğer yeterli istihdam alanı yaratırsa çocuklarımızı okutabiliriz. Ama sadece eczane eczacılığı için eczacılık fakültelerinde çocuklarımızı okutmayalım.
Yani okutmayalım diyorsun, öyle mi?
Evet.
Bugün bir eczane açmaya kalksa ne kadar mal olur? Kirasını çıktıktan sonra.
Şimdi dolabı baktığınızda en basit dolabı 200-300 bin lira para vermesi gerekiyor. Bizim tabelamız da standart tabeladır. Türk Eczacılar Birliği'nce belirlenen ve Sağlık Bakanlığı'nca onaylanan bir standart tabelamız var.
Çünkü her yerde eczane aynı yazıyor.
Evet, 50-60 bin lira o tabelanın miktarı. İç dekorasyonda da baktığımızda yine laboratuvar malzemelerini koyacak, bankoları koyacak, bilgisayarı koyacak. En azından 600-700 bin lira olması gerekiyor sadece dolaplar ve donanım için. İlaç da işin içine girdiğinde ilaçları zaten vadeli alıyor. Onlar kendi kendini kazandırmaya çalışacak.
Peki eczane ruhsatı devralıyor. Onu ne kadar alıyor şu an? Tahmini fiyatlar.
Şu an Adana için 3,5 milyon civarlarında.
Bir eczane devralmaya kalktığında 3,5 milyon lira para mı ödüyor bir önceki eczacıya?
3,5 milyon lira sadece ruhsatını devir alması. Eğer ticari faaliyetinde alacaksa, hali hazırda çalışan bir eczane ise onun da şöyle hesaplanıyor. Bir aylık cirosunun 3 katı olarak hesaplanıyor.
Ben şöyle tahmin söylüyorum. Bir 8 milyon bandında bugünün parasıyla 8 milyon bandında bir eczane açabilecek durumda sanırım.
Öyle. İşte ayda 1 milyon ciro yaptığını düşündüğünde 3 aylık ciro 3 milyon, 3,5 milyon da ruhsat parasını koy 6,5 milyon. İşte bir de dolapları koydu, şeyleri koydu, malzemeleri koydu. Yaklaşık o civara geliyor Ahmetciğim.
Peki eczacılar bu yatırımı yaptı. Ne kadar kazanır?
Ne kadar kazanacağı da yapacağı işe bağlı. Özellikle Adana için söyleyeyim. Semt eczanesi dediğimiz eczane kavramı çok azaldı. Çünkü insanların ilaca verecek parası yok. Emeklilerin hali ortada. Bir sağlık kuruluşuna bağlı olmadan da eczanenin ayakta durması, yani reçete kaynağına bağlı olmadan ayakta durması Adana şartlarında çok zor. Hele ki şu anda bakın Ekim ayı sıcak, Kasım ayı sıcak, Aralık ayı sıcak, Ocak ayı sıcak. Şubat'ta bir 15 gün soğuk yaptı. Ancak o zaman bir ilaçlar satılabildi, hastalık mevsimi oldu. Şimdi yine sıcaklar başladı, hastalıklar azaldı, hastalar azaldı. Tabii kazanca baktığımızda da bizde serbest fiyat piyasası da yoktur. Sağlık Bakanlığı'nca belirlenen fiyatlarda biz ilacımızı satmak zorundayız. Ve ilaçta da kademeli karlılık vardır. İlacın fiyatı pahalılaştıkça yapılan kar azalır.
Bir örnek vermek gerekirse depo satış fiyatı 657 liranın üzerindeki ilaçlarda karımız %13'tür.
Evet, ben bunu duymuştum. 50 liralık bir ilacı sattığında karınız ne kadar?
%28.
He.
50 liraya ilaç kalmadı.
Yani 50 liraya ilaç kalmadı da küçücük ilaca da 250 lira, kreme de 250 lira diyorlar.
Aslında dünyadaki fiyatlara baktığımızda Türkiye'de ilaç fiyatları çok ucuz. Çünkü ilaç fiyatları hesaplanırken Avrupa'daki en ucuz 5 ülkenin fiyatları referans alınarak o fiyatların en ucuzu Türkiye'de denk alıyor. Ve bir de tabii dönemsel avro değerlendirmesi dediğimiz bir hesaplama var. Şu anda avro ne kadar? 37'lerde herhalde.
39.
39. İlaçtaki avro kurumuz bizim 21.67. O yüzden de ne yazık ki ilaç sanayi yeni nesil ilaçlarını Türkiye'ye getirmiyor ve bu ilaç sağlıktaki ilaç politikasından kaynaklı. Bir eczanenin ayakta durabilmesi için şu anda yapması gereken asgari ciro 1 milyon. Kendi masraflarını karşılayacak, elemanları masraflarını karşılayacak, giderlerini karşılayacak bir ciro 1 milyon cironun altındakilerin zarar ettiğini söylüyor istatistikler. 1 milyon,
Yani ciro olarak 1 milyon ilaç satacak. Bu ilacı bazı ilaçlardan %25 kazanacak, bazı ilaçlardan %14 mü demiştiniz?
evet, %28 kazanacak, %13 kazanacak.
Ortalaması
Ortalaması %22'lere falan denk geliyor.
yani o zaman ne oluyor? 220 bin lira para kazanmış oluyor. 1 milyonluk ciro yaptığında. Net karı.
Net kârı değil işte. Onlar vergisini falan hep düşmek lazım. Ödediği şeyler artı ilacın parasını ödüyorsun, ilacı bedava almıyorsun.
Yani
Bazı ilaçların vadesi kısa, bazı ilaçları göç idaresinden yeterli zamanda almıyorsun. Ama depo bunun parasını hemen istiyor. Çok kolay değil yani onun finansmanısı.
başkanım sizin eczaneniz var mı? Eczaneniz var mı?
Var.
Var değil mi? Bana devredin o zaman. <laughs> Para kazanmıyorsunuz. Ben var ya üzüldüm yani. Tıraşa da indirim yapacağım.
Gerçekten yani biz ilacı kafamızda geldiği gibi satamıyoruz. İlacın Sağlık Bakanlığı'nın belediye fiyattan dışında satamıyoruz. Belli bir karı var. O karda satmak zorundayız. O karlılıkta satmak zorundayız. Bir de mevsimde hasta olmayınca, ilaç satılmayınca, reçete olmayınca herkes kara kara düşünmeye başlıyor.
Peki neden ilaç fiyatları bu kadar yüksek?
İlaç fiyatları yüksek değil, düşük. Şu anda yurt dışında bakın bizde 100 lira olan ilaçlar orada 600 lira. İnanılmaz şekilde de yurt dışından gelenler ilaç fiyatlarını gördüklerinde kutu kutu alarak ülkelerine götürüyorlar tabii.
Buradan mı götürüyorlar? Gereksiz yere ilaç alımı var mı hastalarınızda?
Gereksiz ilaç kullanımı çok fazla. Biz aslında buna gereksiz değil de akılcı ilaç kullanımı diyoruz. Akılcı ilaç kullanılmıyor. Doğru dozda, doğru zamanda, doğru şekilde kullanılmıyor. Bunda da Aslında eczanemize gelen her hastamıza biz bunları anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Ama ne yazık ki hastamız ilacımı ver hemen benim gideyim diyor. Ya ocakta yemeği var ya da otobüsü kaçacak. Hastamıza bunu anlatamıyoruz.
Değil mi ya?
Yani çünkü ağrı kesicisini ne zaman içecek, tok karnına mı içecek, aç karnına mı içecek, antibiyotiği kaç gün kullanacak, kullanmayacak. Hep bunları anlatmamız lazım. Ama ne yazık ki gereksiz ilaç kullanımında da antibiyotiği 2 gün kullanıyor, 3. gün kullanmıyor. İyileştim diyor, boğazıma şişti, geçti diyor. Ama hasta gerçekten tedavi olmuyor ki. 10 gün sonra tekrar hastalanıyor. Tekrar ilaç almak zorunda kalıyor. İlaçlarda tabii kimyasal madde olduğu için de vücuda bir zararı vardır. O yüzden de ilaçları gereksiz kullanmak çok zararlı. Akılcı ilaç kullanımını öneriyoruz. O yüzden de eczacınıza ve doktorunuza danışmadan ilaç kullanmayın ve onların tavsiyelerini dinleyin.
Peki bu kullanmadıkları ilaçlar ne oluyor evde?
İşte akılcı kullanılmayan ilaçlarda ne yazık ki atık olarak, kimyasal atık olarak eczane dolaplarında duruyor. Türkiye'de de şu var. En etkili ilaç kimin ilacı diye sorduğunda komşunun ilacı. Komşular herkese aa bak bana bu iyi geldi, sana da bu iyi gelir. Halbuki doktor o hastanın kendi hastalığına göre, o hastanın hastalığına göre vermiş. Sana göre belki olmayacak. İlaçların çünkü öyle herkese özel kullanımı diye bir şey yok ki. O hastaya özel vermiş o doktor, belki sana yarmayacak.
Tahlilini yapmış, değil mi? Tahlilini yapmış.
Tabii belki senin midende bir sıkıntı var, şey var. Ama komşunun ilacı iyi geldi diye herkese leblebi dağıtır gibi dağıtıyorlar günlerde ne yazık ki.
Başkanım benim bir krem var, mavi beyaz krem. Kimin beli ağrısa, kiminin eli olsa hemen mavi krem mavi krem diyorum. Deniz diyor ki babamın kremi var, onu sürün diyor, iyileşir.
Ahmet'in kremi, patent hakkı lazım sana.
<laughs>
<laughs>
Peki hastaneye gidiyorsun, muayene oluyorsun, sonra ilacını almaya sana geliyor, eczanene geliyor. Orada bir ücret alıyorsunuz, hastane ücreti. Siz neden alıyorsunuz o ücreti? Niye siz tahsilatını yapıyorsunuz?
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu kanununda muayene ücreti ve reçete bedeli diye bir bedel var. O bedelleri ne yazık ki SGK adına biz tahsil ediyoruz. Bizim de alacağımızdan o tahsil ettiğimiz bedeller kesiliyor. Burada da sıkıntı 2005'te tüm Sosyal Güvenlik Kurumu birleştiğinde SSK'nın mantığında 80 kuruşluk fiş kesiliyordu. O fiş reçeteye yapışmadan ilaç alamıyorlardı eczaneden, hizmet alamıyorlardı. Ve hasta muayene olmuş etmiş 2 kilometrelik, 3 kilometrelik sıralarda bekliyorlardı. Bunun çözümünü eczaneler tahsil etsin diye kısa bir dönem için yaptık. Ama ne yazık ki 2005'ten beri o bizim üzerimizde tahsildarlık olarak durdu. Biz de burada hastayla aramızda para ilişkisinin olması, bizimle alakası olmayan bir paranın da tahsil etmemizden de memnun değiliz aslında.
Mürsel Bey, siz kaç yılında eczacı oldunuz?
96 yılında Eczacılık Fakültesinden mezun oldum.
Peki şimdi mezun olan eczacıların eğitimlerini beğeniyor musunuz?
Beğenmiyorum. Çünkü Akredite olmayan, yani yeterli öğretim üyesi olmayan, yeterli laboratuvar hizmeti olmayan, hatta ve hatta eczacı öğretim üyesi olmayan eczacılık fakülteleri var ne yazık ki. Taşımalı eğitimle eğitim gören ve mezun veren eczacılık fakülteleri var. O yüzden de memnun değilim. Çünkü eczacılık kolay bir meslek değil, kolay bir eğitim değil. Her dersin bir de pratik laboratuvarları var. O laboratuvarları da öğrenmeden, siz ilacın yapısını öğrenmeden, analizini öğrenmeden mezun olmanız kolay değil. Ne yazık ki şu anda tartım bile yapmamış ya da havanda ilacı karıştırmamış, merhemi karıştırmamış eczacılar mezun oluyor. Sadece asistan yapıyor, onlar görerek izliyorlar ve biz de bu durumdan ne yazık ki memnun değiliz.
Şimdi bizim bir abimiz vardı, sünnetçi. Doktordan iyi sünnet yapıyordu ve doktora sünnetçiliği öğretmişti. Şimdiki sizin yanınızdaki çalışan kalfalar yeni mezun olan eczacılara eczacılık mı öğretiyor diyorsunuz?
Kalfalar eskiden daha çok ilaç sanayi gelişmeden önce fabrikasyon tabletleri olmadan gerçekten havanda ilaç yapıyorlardı, üretiyorlardı. Ama ne yazık ki şu anda sadece hasta ilişkileriyle ilgileniyorlar, reçetelerini karşılamakla ilgileniyorlar. Bir şey öğretebilecekleri de şu anda yok ne yazık ki.
Başkanım, eczacılarda kalfalar var. Kalfalar genelde ilkokul mezunu oluyorlardı. Yine devam ediyorlar mı yoksa değişti mi?
2012'ye kadarki olan dönemde hali hazırda sigortalı olarak eczanede çalışan tüm eczane çalışanlarımız eczane teknisyeni sertifikası aldılar. Halk Eğitim, Sağlık Bakanlığı ve Eczacı Odası işbirliğinde eğitim gördüler, sınav oldular ve onlar sertifikalandılar. 2012 yılından sonra ne yazık ki Eczacılık Hizmet Yüksekokulu açıldı ve onlar artık eczane teknisyeni yetiştiriyorlar. Şu anda da eğer Avrupa Birliği'ne girmiş olsaydık, hayal tabii, Avrupa Birliği sürecinde o sertifikaya sahip olmayanlar eczanede çalışamayacaklardı ya da eczane işçisi olacaklardı, sadece ilaca dokunmaları yasak olacaktı. Ama şu anda ne yazık ki Avrupa Birliği'ne de giremediğimiz için öyle bir durum söz konusu değil.
İlkokula devam o zaman.
İlkokul terk.
<laughs> Mürsel Bey, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Biz eczacılar, eczacılık hizmetini mesleğimizi okulda öğrendiğimiz şekilde vermek istiyoruz. Hastalarımıza tam bir sağlık hizmetini vermek istiyoruz. Farmasötik bakım vermek istiyoruz ama ne yazık ki şu andaki sistem bize izin vermiyor. İlaç karlılığından bağımsız meslek hakkı talebimiz var. Bunlarla ilgili de hastaya sunacağımız hizmetlerde ve sağlık hizmetlerinde yaratacağımız farkla ve sağlık harcamalarındaki yükü azaltarak gerçekten biz hem vatandaşın sağlığına kavuşmasını, özellikle diyabet hastalarının şeker ölçüm takibi, hipertansiyon hastalarının tansiyon takibi diye onları iki örnekle anlatayım. Bu hastalıkları azaltabilirsek sağlık sisteminin üzerindeki yükü, biz de buradan meslek hakkı kazanmak istiyoruz ama ne yazık ki şu anda böyle bir şey söz konusu değil.
Bağışıklama hizmetlerinden de onlara da destek olmak istiyoruz. Ve buradan da meslek hakkı alarak gerçekten biz insan sağlığına hizmet edeceğimiz ve faydalı olabileceğimiz ve eczanelerimizde en azından 2 ya da 3 eczacı istihdam ederek hepimiz de bu hastalara ayrı ayrı hizmet verip danışmanlık hizmeti vereceğimiz bir ortamı yaratmak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ahmetciğim.
İnşallah
Mesleğimizin sorunlarına gerçekten güzel bir şekilde değiniyoruz. Tüm Türkiye'deki meslektaşlarım da olumlu tepkilerini aldık. Seni de tebrik ediyorlar. Böyle başarılı programlar yaptığın için başarıların devamını diliyorum.
çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.